Rize Tıp Merkezi yine bir ilke imza atarak bünyesinde epilasyon lazer merkezini Rizeli bayanların hizmetine sundu. Estetisyen Yasemin Yelkenci hizmete sunulan epilasyon cihazının son model olup seanslar sonunda istenmeyen tüylere son verileceğini ifade etti.
Hastayı üzerine bu şekilde tutuyoruz. Kılı kökünde melaninle patlatarak daha çabuk sonuç elde ediyoruz. Ve cihazımız son sistem çalıştığı için hastanın cildine en yakın teni biz burada seçebiliyoruz.
Problarımız, iyontoferezlerimiz vardır. Cildin yenilemek, hücrelerini yenilemek amacıyla ölü hücrelerden arındırmak. Bu şekilde çalışıyoruz cilt bakım üzerinde.
Burası sauna terapi tedavi salonumuz. Burada diyetisyenden çıkan hastalarımız özellikle bu saunaya girdikten sonra daha sıkı bir görünüme kavuşuyorlar. Kan dolaşımını hızlandırıyor. Tabii önce cihazımızı sterilize ediyoruz. Ondan sonra hastayı oturttuktan siz yaslanın arkanıza. Her türlü konforumuz mevcut. Televizyonumuz karşısında hiçbir şekilde hasta sıkılmıyor. Zaten kapı aralık kalacağı için herhangi bir durumda bize seslenip biz makineyi kapatabiliyoruz.
Rize Tıp Merkezi bünyesinde hizmet veren epilasyon lazer merkezindeki tüm işlemler cilt doktoru bünyesinde işlem görmektedir. Merkezde her türlü medikal tedavinin yapılabileceğini ifade eden Özgür Topaloğlu merkezle ilgili bilgiler verdi.
Merhabalar, ben Özgür Topaloğlu, Rize Tıp Merkezi ortaklığından aynı zamanda bunun dekorasyonu ilgilenen iç mimarım. Buradaki amacımız Rize halkına daha iyi hizmet, hijyenik bir ortam sunmaktı. Buradaki yatırımdaki amacımız ise Rize'de böyle bir kliniğin olmaması. İlk insanların Trabzon'a, Ordu'ya, hatta ve hatta İstanbul'a gitmesiydi. Buradaki cihazlarımız dalında en son teknolojiyi düşünerek hep alınmış cihazlardır. Özellikle Alexandrite dediğimiz epilasyon cihazımız direkt Amerika'dan ithaldir. 2013 modeldir. Şu an Türkiye'de bir numara sıradadır yani. Ozon cihazımız ise o da aynı şekilde %100 yerli ürünümüzdür. Diğer cilt bakım analiz cihazımız ise o da yine ATT Medikal'den aldığımız hastalarımıza en iyi hizmeti verilmek için o da yine iyi bir cihazımızdır. Burada konsept şu şekilde gelişmekte. Daha çok burası bayanlara hizmet verecek. Yani burası Rize halkının hanımları, eşleri, bayanları burada kendini rahat edebilmesi için.
Peki erkekler için de düşünüyor musunuz?
Erkek tamamıyla şu an kesinlikle düşünmüyoruz.